Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de haftanın 3. gününde Nejla Hanım'ın evine davetliydik. Geldik, gördük, evini gezdik, evinin detaylarına baktık. Ne kadar temiz, ne kadar hamarat. Mutfakta da tam tamına 2 saatimizi tamamladık. Menümüzü elimizden geldiğimiz bir şekilde güzelce hazırladı Nejla Hanımcığım.
Evet.
Ellerinize sağlık öncelikle. Nejla abla, hazırsan temizlik hakkında yorum yapacaklar. Temizlik senin ince çizgin.
Evet.
Titiz olduğunu da üstüne basa basa söylüyorsun.
Basa basa söylüyorum.
Peki Aslı Hanım'dan başlayalım.
Yani şöyle genel olarak baktığımız zaman hani ev temiz ama detaylara girilmemiş kesinlikle. Ben
Yok, girdim.
Hangi detaylar onlar?
kendi evimle kıyaslayamam. Peteğin içinde tozlar vardı.
Beraber sabaha kadar
Benim peteğimde toz bulduğunuzu söylemiştiniz. Aynı şekilde ben sizin peteğinizi elime aldığım zaman bayağı bir toz yumağı geldi.
kabul etmiyorum. Asla.
Kameraya gösterdim.
O kesin bir yerden çıkmıştır çünkü Kadir Bey hepsine baktı, hiçbirinden bir şey bulamadı.
O zaman ben de kabul etmiyorum. Benimki de kesin bir yerden çıkmıştır.
Yok.
Şu peteğin altını mı sildin?
Evet.
Koltukların aralarında kırıntı bulmuşsun.
Hepsini yokladı.
Koltuk aralarında kırıntılar vardı.
Koltuk aralarında asla.
Hatta üzerinde
Bir kere örtük var, kendisinin örtüğünün altında nasıl bulabildin?
benim de örtü vardı.
Örtüyü çıkarmadan.
Sabah kaldırdım.
Hayır. Ben örtüyü kaldırmadım.
Üzerinde kocaman bir saç kılı vardı.
Örtük kendi, özellikle kendi malını alıp diktirdim, takmışım kendi örtüğü üstündeydi.
Onu da kameraya gösterdim.
Yani şunu sormak istiyorum. Kırıntı diyorsun ama bulduğun kırıntı cidden böyle avucunu doldurdu mu?
Asla.
Yoksa bir iki tane bir şey mi
Asla.
Hayır, şöyle aldığım zaman şöyle ufak böyle elime şeyler geldi.
geldi eline?
Kırıntılar
Tamam,
Hayır, hiç kabul
geldi.
peki onlar kırıntı mı yani?
etmiyor.
Bir ekmek ufağı mıydı ya da ne bileyim.
Böyle tozu falanmış ve saç kılı vardı.
Hiçbir şey.
Özellikle de gösterdim, kamerada da çekti.
Sabahına kızım özellikle ben bir saat kala uyudum. Özellikle anne yorgunsun. Hepsini baştan ayağa akşam hem çekmiştik hem de sabahına kalktı, çekti gitti.
Şimdi Nejla Hanım diyor ki ben kızımla temizlik yaptım diyor.
Evet.
Evet.
Ama
Kızıyla yardımcı olmuş sonuçta.
Ya ben yardım, bak ben yaptım. Diyorum ki akşam yaptım ettim. Kızım tabii ki bana yardım etti, etmezi değil. Bazı yerlerde yaptı.
Evet.
Ondan sonra ama
Hani bu evin neresine kızınız yardımcı oldu? Zaten hani küçük bir ev.
kızım bana yardım etmesi, ben Kadir Bey'e de kendisine söyledim tuş kabini.
Hani
O da Kadir
zaten ikisi aynı evde kalmıyorlar. Hani normalde günlük hayatta zaten bir tek Nejla Hanım temizlemiyor
iki yani sadece
ya evet ama şimdi Kadir Bey,
herhalde bu evi.
hayır bak yataktayız, kalktık ister istemez pijamalarımız çıkıyor ediyor, tiftiği falan dökülüyor.
evet. Ya o başka. Hani dağınıklık olabilir, yardımcı olabilir ama
Bak tamam da işte o yönden
Peki sen onu merak ettin.
evet
Şimdi sana sıra
sabahına
Kadir Bey
geldiğinde sor.
topladı çekti
tamam.
Peki Nejla ablacığım, Aslı'dan devam ediyorum.
gitti. Yani onu bahane etmeyin
Mutfakta nereyi gördün?
Hayır bahane değil.
lütfen. Hayır, beraber yaptık zaten.
Neyse.
Tamam, ona geleceğim.
Mutfağa gelince benim aspiratörümde yağlar gördüğünüzü söylemiştiniz ama sizin aspiratörünüzde inanın ben şöyle parmağımı aralara koyduğum zaman parmağımı temizlikten zor arındırdım, yapışmıştı.
Motorun aralarına soktuysan oralarda belki vardır elektrik çarpar diye motor aralarını, yani motorun içinin araları silinmez.
Niye fişini çekebilirsiniz temizlerken? Fişini çekebilirsiniz temizlerken.
Yok, tamam zaten fiş takılı.
Ben parmağımı zor arındırdım, temizledim şu an yani.
Aç, normalde kapalı. Yani fiş takılı ama kapalı düğmesi. Tamam Kadir Bey de sildi, senin dediğin gibi
Hayır, temizlik yaparken.
Hayır diyor ki fişte eğer elektrik çarpacağından korksaydın fişi niye çekmedin diyor silerken.
yağ falan görmedi. Ama ben motorun şeyini söküp de motorun içini mi sileyim?
Ama siz benim motorumun aralarındaki yağları söylemiştiniz.
Sen etrafında seninki gibi etrafında yağ buldun mu? Yağ var mıydı?
Buldum. Evet, yapışkanlık vardı.
Senden önce Kadir Bey baktı, çekti, yağ yoktu.
Motorun içine hatta şöyle elime aldığım zaman geldi.
Yok, yok.
Ben bunu kameralara Verdim.
Tamam, bu şu dediğin Yuvarlak kısımların iç kısımlarında evet biz de bezi sürdüğümüzde geldi o.
İçlerinde var ama dışlarına da yansımıştı.
Ama aspiratörün kendisinin dışında yağ görmedik.
Hiçbir şey yok.
Dolabın alt kısmı oluyor ya. Oraya şöyle baktığım zaman yağ kalıntıları vardı.
Dolabın altının kısmını ben günlük siliyorum o tezgahta.
Ama orada yağ kalıntıları vardı bir şekilde.
Günlük siliyorum, emin ol ki. Bak Kadir Bey de elini vurdu ama 2 sene yoktum. 2 sene kiracı oturduğundan dolayı medefe, bir de kaç yıllık dolap, öyle 5-6 yıllık dolap değil. Hemen hemen yani 15 yıllık ya da 16 da olabilir.
Yani 2 senedir kiracı da otursa sonuçta geldiği
Hayır. Bak dinle
Nejla Hanım,
zaman
ama
onun yılla bir alakası yok ki yani.
temizliğinizi yapmak zorundasınız.
medefeler, bak medefe cilası yıpranmış, size o yağ şeyi gibi medefenin kendisi gelmiş olabilir elinize.
Evet.
Yok, Medefe'nin kendisi
Böyle benek benek
Hayır.
Evet,
lekeler var
Yağ yok.
benek benek lekeler vardı.
diyor.
Yağ yok.
Medefe'nin kendisi değildi.
Peki Emine Hanım sizden devam edelim.
Ya.
Buyurun, siz nasıl buldunuz evi?
Kadir Bey çekmeceleri çıkarttı.
Kadir Bey, bir şey sorabilir miyim?
Dibinden hiçbir toz bile yok.
Ya
Önemli değil. Sıran geldiğinde söz hakkı vereceğim. O zaman ne var orada?
şöyle söyleyeyim Kadir Bey.
Çok pardon.
Bakın saç kılı. Yani bu kıllar hep 2 gündür bana denk geliyor.
Ama ben burada
Dün var mıydı? Dünü söylemedin.
Yok hayır, şeyde değil, hani masada olan.
başörtüm vardı. Sanki özellikle koyulmuş gibi benim saç kılım da değil. Bak belli ki saçım sarı.
Biz tesettürlüyüz Nejla Hanım, yani nereden
Yani
Bak kendi kılım değil, o siyah.
çıkartalım?
Bak saçım rengi belli.
Şunu söyleyeyim, sofra kuruluyor ister istemez bütün ekip masanın
He.
Evet.
Buradaydılar.
yani tabii ki de.
etrafında, sizden önce kaç kişi buranın resmini çekiyor olabilir.
He. He, bunları koydular.
Evet, tamam.
Yani
Yani çünkü
Peki.
doğrudur ama
benim saçım değil.
Tamam.
şöyle bir göz gezdirebilirdi önceden, bir tekrardan
Ama ben
Tamam.
bakabilirdi.
giyinmeye gittim daha. Ben nasıl kızlar onları koyarken ben
Hani onu da yani o gözümün önündeyken yani yemek yiyemezdim.
vallahi bilemiyorum.
Söylemek
Yok
Sanki özel gelip
zorundayım.
tabii ki de söyleyin, o sıkıntı değil.
oraya girmiş gibi. Çünkü benim saçım değil, kapalı olaraktan çektim.
Peki Emine Hanım'dan devam ediyorum. Yalnız sizden çok pardon.
Ya ben şöyle söylemek istiyorum.
Emine Hanım lafınızı bölüyorum.
Hep
Sizden bir ricam var. Birbirinizi dinleyin lütfen.
evet.
Biriniz konuşurken öbürü de konuşuyor, üstüne yorum yapıyorsunuz, anlaşılmıyor. Tamam. Nejla ablacığım, Emine Hanım bütün yorumunu bitirsin. Daha sonra cevap versiniz, onu dinleyin.
Ben şöyle söylemek istiyorum.
Buyurun.
Biz hepimiz bu yarışmaya katılmak için günlerce evimizi temizledik, değil mi?
Evet.
Hepimiz. Ama mutlaka hepimizin ufak tefek unuttuğu yerler, şeyler oluyor.
Atladığı yerler oluyor.
Bu kadar ben abartmayı ben bu konuda hoşlanmıyorum. Yani işte bir toz çıktı, aman kıl çıktı, toz.
Yani abarttığını düşündüğünüz biri var mı?
Hepimiz için geçerli, ben bunlardan bahsediyorum.
Yani
Ama bu kadar hani sen de herkes üstüme geldi. Yani aslında yani bu kadar şey değil yani bir toz çıkıyor. Bu programımızın formatı anlıyorum ben ama evet ben de buldum.
Hemen kirli damgasını yapıştırıyorlar diyorsun.
Kaloriferin alt kısmında ben de buldum. Banyoya gelirsek banyonun menteşe kısmına bir hayli yani kameranın net.
menteşeye özellikle ikimiz baktık, yok yok.
Yok yok, kir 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 net. Hepimiz bak Necla'cığım aynı şeyleri bak aynı şeyleri hepimiz yaşıyoruz ve oluyor.
Hayır. Bak baktım Kadir Bey çekti. Kadir Bey çekti. Kamerada görürsün. Açılırsın.
Birbirinizi dinleyin lütfen.
Beyaz peçetede olunca mutlaka bir şey oluyor. O gün benim camlarda da işte karlı gündü, işte içine alıyor alıyor kusuyor. Sabahlara kadar cam sildim.
Peki bu evdeki eksikleri sayın bize.
Ben bir gün önce hem sildim.
Hepimizde de ufak tefek şeyler çıkıyor.
Peki bu evde ne buldunuz?
Ya tabii ki günlük toz olabilir ama ben silip yaptım diyorum ya.
İşte salondaki radyatörün altından buldum. Lavabonun altındaki dolapta, bir de mutfakta, aspiratörde.
Kabul etmiyor. Çünkü özellikle hem ben sildim, bak ben sildim.
Hiçbirimiz kabul etmiyoruz.
Benim üstüme de kızım tekrar benim
Yani.
Aşkım sen hiçbir şeye kabul etmiyorsun.
Kadir Bey gibi üstünden geçti.
Ama hepimizde ufak tefek çıkıyor.
Yani karalamayı yapmayın.
Evet Gamze Hanımcığım size gelelim sıra.
Yani genel olarak Hani temiz buldum Kadir Bey. Öyle aman aman bir kirler yoktu. Hani benim baktığım yerlerde değil.
Siz duşakabinin üstüne falan çıktınız mı?
Ben duşakabinin üstüne çıkmadım ama şöyle peçeteyle vurduğumda sadece üzerinde galiba yıkamışsınız Nejla Hanım.
Baktınız mı? Aslanım orada mesela toz buldum diyor.
Hani su kalmış.
Ha su şey tuş kabinin üst
Heh. Yıkamışsınız su.
Evet, su vardı.
Hı.
kısmındaki o şey üsttekine ne diyorduk?
Heh.
Sifonundan tamam belki
Heh. Evet hani böyle peçeteye vurduğumda su evet ama
tamam su gitmiş olabilir benim sildiğimden
Tamam.
herhangi bir kıl ya da bir leke görmedim.
şeyli. Onun he o doğrudur.
Mutfak dolaplarında yağ falan gördünüz mü?
Zaten ben üst kısmına çıktım, peçeteyi vurdum. Hayır bir leke.
Çünkü ben yıkadıktan sonra sözünü kesiyorum. Kızım çünkü sabahına bir yoklama yaptı. Akşam o da yıkadı benden sonra.
Ama Nejla Hanım sadece bakın.
Cama şekli. Cam için.
Tabii ki bak kızınız hani size sabah o çekimler erken başlıyor. Evi toparlamak farklı bir şey ama sizinle silmesi, kontrol etmesi farklı bir şey.
Ama yardım dediğin zaman ben zaten temizledim. Kızım okuldaydı zaten. O çalışıyor o kadar öğrencinin içinde geliyor ki yanı başı beyni gitmiş.
Nejla Hanım, Kadir Bey size mi puan verecek yoksa kızınızın hamaratlığına mı? Sürekli masada kızınızdan bahsedip kızım şunu temizledi, kızım burayı temizledi deyip durdunuz.
Lilya Hanım'dan devam edelim. Lilya Hanımcığım buyurun.
Genel olarak temiz buldum. Aspiratörü ben leke, kir bulmadım. Fırın benim takıntım olduğu için fırın temiz.
Gerçekten yoktu.
Altını da çektim temiz.
Hiçbir yerde yoktu. Çünkü her şeyini A'dan Z'ye geçtim yani.
Dolapların nesinde hafif toz buldum. Günlük tozları belki silmiş olsanız bile dolabını açıyoruz ya yukarı dolaplar.
Nereden?
En yukarıda değil, yukarıda ama toz.
Ha yok, onları da aldım. Akşam peçeteyle bak silmiştim. Tekrardan akşamdan da peçeteyle de biliyorum
Öyle kir, bir kırıntı yok. Hafif bir toz oldu çünkü kameraya da gösterdim. Makineye ben kirli bulmadım.
ama yani akşam
Kirli bulmadım.
Yok zaten günlük toz
hepsini geçtim.
Buzdolabın günlük tozu olabilir.
diyor. Olabilir diyor. Sizce 3 gündür en temiz ev kimin evi?
Nejla Hanım'ın evi buldum.
Nejla Hanım'ın evini beğendiniz.
Teşekkür ederim.
Ezana dakikalar kaldı. Nejla abla sen çorbaları doldur. Birazdan hep birlikte orucumuzu açalım. Allah kabul etsin.
Merak etmeyin Lilya Hanım, yarın en temiz evin benim evim olduğuna ikna olacaksınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.